Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sosyal bilgiler dersimizde istek ve ihtiyaçlarımızı öğreneceğiz. Gelin önce istek ve ihtiyaç kavramlarını öğrenelim. Çocuklar, yaşamımızı sürdürmek için gerekli olmayan ama onlara sahip olduğumuzda kişiyi mutlu edecek koşul ya da maddelere istek denir. Bilgisayar oyunları ve bisiklet istektir. Peki ihtiyaç nedir? İhtiyaç, insanın varlığını sürdürebilmesi için gerekli olan her şey ihtiyaçtır. İhtiyaçlar, insan yaşamı için gerekli olan ve yokluğunda sıkıntı çekilen koşul ya da maddelerdir. Örneğin kahvaltı yapmak, soğuk havalarda giyinmek gibi yaşamımızı sürdürebilmemiz için gerekli olan her şey ihtiyaçtır. İhtiyaçlarımızın bazıları zorunludur. Örneğin yemek yemeden yaşayamayız. Giysilerimiz bizi güneşten, soğuktan ya da yağmurdan korur. Yine giysilerimiz olmadan da soğukta ve yağışta yaşamımız tehlikeye girer. Yani giysilerimiz de bir ihtiyaçtır. Barınacak bir yerimiz olmadan da yaşamımızı sürdüremeyiz. Yiyecek, giyecek ve barınma temel ihtiyaçlarımızdandır. Temel ihtiyaçlarımızın karşılanmaması hayatımızı tehlikeye atar. Temel ihtiyaçlar tüm insanlar için aynıdır çocuklar. Ekonomik durumu nasıl olursa olsun azdan çoğa doğru hiç fark etmez. Herkes giyinmek, barınmak ve yiyecek ihtiyacına sahiptir. Temel ihtiyaçlarımızı karşılamadan yaşamamız mümkün değildir. Nefes almak, beslenmek, korunmak, giyinmek temel ihtiyaçlarımızdır. Bunları karşılamazsak hayatımız tehlikeye girer. Temel ihtiyaçlarımız için, temel ihtiyaçlarımız herkes için, sınırsız herkes için geçerlidir. Bunu unutmayalım. Sağlık, eğitim de bizim ihtiyaçlarımızdandır. Sinemaya gitmek, eğlenmek, sos- sosyal ihtiyaçlarımızdandır. İhtiyaçlarımız arasında eğitimi, sağlığı, spor yapmayı, arkadaşlarımızla vakit geçirmeyi de sayabiliriz. Bu ihtiyaçlarımızı sosyal ihtiyaçlarımız olarak değerlendirebiliriz. Sosyal ihtiyaçlar kişiden kişiye değişebilir çocuklar. Bazıları spor yapmayı severken bazıları evde kitap okumayı sevebilir.
Bazıları müzik dinlemeyi severken bazıları resim yapmayı sevebilir. Sosyal ihtiyaçlarımıza temel ihtiyaçlarımız kadar olmasa da karşılanması önemlidir. Burası önemli bakın çocuklar. Temel ihtiyaçlarımızı karşılamamız zorunlu. Sosyal ihtiyaçlarımız evet ihtiyaç ama temel ihtiyaçlarımız kadar değil. Temel ihtiyaçlarımız kadar olmasa da karşılanması önemli. Bu da bizim ihtiyacımız ancak hayatta kalmamız için e, zorunlu olanlardan değil. Çocuklar, ihtiyaçlarımızın karşılanması çok önemlidir. Bazı ihtiyaçlarımız zorunlu olmasa bile karşılanması gerekir. Örneğin belli bir miktar yemek yemezsek yaşamımızı sürdüremeyiz ama eğlenmeden yaşayabiliriz. Yaşamdan zevk almak ve mutlu olmak için ihtiyaçların karşılanması yetmez. Bunun yanında isteklerimizin de karşılanması gerekir. İsteklerimiz ise yaşamımızı sürdürmek için gerekli değildir ama onlara sahip olduğumuzda mutlu oluruz. Bisiklet ve televizyon istektir. Onlar olmadan da yaşamımızı sürdürürüz. Ancak istediğimiz bisiklet sahip olmak bizi mutlu eder. Eskisi varken yeni, yeni bir giysi almak, oyun konsolu almak, tablet almak, eskisi kullanılabilir durumdayken bisiklet almak, çok fazla oyuncak almak, sağlıklı beslenmek, sağlıklı bir şekilde beslenmek için çok da gerekli olmayan çikolata, cips, şeker, dondurma yemek istekler için de gösterilebilir. Evet, gördüğünüz gibi isteklerimize örnek verebiliriz. İstekler kişiden kişiye değişir, tıpkı sosyal ihtiyaçlarımız gibi. Ee, ve burada karşılanması hayati bir öneme sahip değildir. Karşılanmadı, e, karşılandığında bizi mutlu eder. İnsanların istekleri sınırsız olabilir çocuklar. Ancak isteklerimizi karşılayabileceğimiz kaynaklar sınırsız değildir. Bunlar sınırlıdır. Bunun için isteklerimizi sınırlamak zorunda kalırız. Bir şeyin istek mi, ihtiyaç mı olduğuna nasıl karar vereceğiz? Eğer bunu anlamak için kendimize soru soracağız. Bu zorunlu mu, olmaz mı, olmazsa olmaz mı sorularını soracağız. Eğer cevabımız evetse ihtiyaçtır. Yani zorunluysa, bu olmadan olmuyorsa cevabımız evetse ihtiyaçtır. Eğer cevabımız hayırsa bu istektir. Bazı şeylerin durumu kişiden kişiye değişebilir. Örneğin buzdolabı sıcak bölgeler için ihtiyaçtır. Çünkü e, yiyeceklerin bozulmaması gerekir değil mi? Ve kaynaklar sınırlı, bu yiyeceklerin korunması gerekiyor. E, çok soğuk bölgede yaşayanlar, yaşayanlar için ise istektir. Çünkü soğuk bölgede yaşayan insanların buzdolabına ihtiyacı olmayabilir.
Cep telefonu yetişkinler için ihtiyaçken çocuklar için istektir. Ya da steteskop bir meslek grubu olan doktorlar için ihtiyaçken öğretmen için istektir. Yani durum ve koşullar istek mi ihtiyaç mı olduğunda aslında ne yapıyor? Belirliyor çocuklar. Yaşadığımız yer, yaptığımız meslek ya da içinde bulunduğumuz durum bir şeyin bizim için istek mi, ihtiyaç mı olduğunu belirleyen bir durumdur. İstek ve ihtiyaçlar bulunduğumuz zamana, şarta ve yere göre değişebilir. Önceliklerimiz her zaman temel ihtiyaçlarımız olmalı. Temel ihtiyaçlarımızı gidermeliyiz. Birinci öncelikli olan ifademiz temel ihtiyaçlarımızdır. Çünkü bunlar bizim neydi? Hayatta kalmamızı sağlıyordu. Sonra zorunlu olmayan ihtiyaçlarımızı, yani sosyal ihtiyaçlarımızı, kültürel ihtiyaçlarımızı gidermeliyiz. Daha sonra da, yani en sonunda da isteklerimizi gidermeliyiz. İhtiyaçlarımızı gidermek için önce fayda durumuna bakmalıyız. Daha sonra bütçemize göre öncelik belirlemeliyiz. Bu durumda fayda, fayda maliyet dengesi deriz. Örneğin bütçemizi aşan bir eşyayı almak fayda maliyet dengesini bozar. İhtiyacımız olmadığı halde ikinci televizyonu almak ya da daha pahalı bir telefonu almak e, fayda maliyet durumunu etkiler. Yani bir şey bizim için faydalıysa, gerekliyse bunu öncelik yapmalıyız. Eğer bizim için faydalı ve maliyetli değilse, faydalı ve pahalı, faydalı değil ve pahalıysa bunu sonraki aşamalara bırakabiliriz. Unutmayın, kaynaklarımız sınırlıdır ve bizim için önceliğimiz temel ihtiyaçlarımız, sonra sosyal ihtiyaçlarımız, en sonunda isteklerimiz gelmeli. Buna dikkat ederek hayatımızı sürdürmeliyiz, değil mi çocuklar? Bir sonraki dersimize kadar kendinize sağlık ve sevgiyle bakın.